Evet, bir anneyle kızı, oğlu herhalde yanılmıyorsam. Abla değil, değil mi? Anne.
Evet. Anne.
Hanımefendi hayırlı sabahlar diliyorum. Hoş geldiniz programımıza.
Sağ olun hocam. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar. Sağ olun.
Hocam ben bir şey sorum, şöyle bir sorum olacaktı. Aileyle görüşememenin vebali nedir? Sebebi de boşanmayla ilgiliydi. Ailem boşanmamı istemiyordu ama bazı sebeplerden ötürü ayrılmamız gerekliydi.
Evet.
Fakat ailem hiçbir zaman yanımızda olmadı.
Evet.
Bunun benim tarafımdan bir günahı var mıdır?
Yani şöyle tabii aileniz sizin yaşadıklarınızı yaşamıyor muhtemel. Sizin bazı sıkıntılar geçirmiş olma veya uyumsuzluk veya işte anlaşamama gibi sıkıntılar geçirmiş olma ihtimaliniz var ki siz durup dururken boşanmıyorsunuz herhalde. Mutlaka ailenizin de bu konuda daha duyarlı olması, sizi anlaması gerekirdi.
Ama
Sizin durumunuzu en azından gözlerinden ırak tutmamaları gerekirdi. Siz olması gerekeni yapmışsanız aileniz de buna razı olmalıdır. Yani ailelerden beklediğim benim şu, kızları veya çocukları bir karar aldığında o karar içinize çok sinmese de ailen o kızınızın aldığı kararın yanında durun. Onu bütün bütün yalnız bırakmayın. Çünkü bütün bütün yalnız bıraktığınızda özellikle hanımlar, kızlar sıkıntılı bir dönem yaşayabilirler. Nasıl sıkıntılı dönem yaşarlar? Yani kimsesiz kalırlar. Bir erkek, bir kadın için kocası çok önemli. Bir kadın, bir koca için karısı çok önemli. Şimdi bunlar olmayınca ortada ailelere dönmek lazım. Ailenin sahiplenmesi gerekir. Onun için ailenizin size küsmesi doğru değil. Sizi ikaz edebilirdi. Kızım devam et, sıkıntın nedir, aşalım, konuşalım. Bütün bunları yapabilirdi ama makasla <laughs> ilişkiyi kesmek <laughs> doğru bir yol değil diye düşünüyorum. Yani
çok teşekkür ederim. Hocam, bizim yapmamız gereken bir günah var mıdır ya da yapabileceğimiz bir şey var mıdır?
hiçbir anne yani ayrılıktan dolayı mı?
Yok, anne babaya karşı günah olarak bize ne kadar vebali vardır?
Ha sizin iyi yani anne babaya sizi aradığınızda size cevap vermiyorlar mı?
Yani görüşmüyoruz.
Bence arayın onları. Ramazan ayıdır. Bayram yaklaşıyor. Siz yani size düşeni yapın. Babanızı, annenizi telefonla da olsa arayın. Veya torunları arasın, oğlunuzu arasın. Torunlara karşı baba anne biraz daha hassas davranır. Çocuk arasın, delikanlı arasın. <clears throat> Deden yine size özledim desin. Ziyaretinize gelmek istiyorum desin. Sanıyorum biraz daha yumuşayacaklardır. Alacağım sizde inşallah. Yumuşayacaklardır. Yumuşarlarsa onları kırmamaya gayret ediniz diye tavsiyede bulunuyorum. Siz arayın yani hanımefendi. Bakın şimdi mesela duygulanıyorsunuz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Duygulanıyorsunuz çünkü ailenizi özlüyorsunuz. İnsan babasız annesiz yaşayamaz yani, değil mi ki? Ailenin en önemli ferdi baba anne. Onlarsız olunca bir şeyin tadı kalmıyor.
Onun için size olumlu ve anlayışlı davranmaları gerekir. Evet, gereksiz olan bir boşanmadan dolayı gök yerinden oynar diyor hadiste. Yer yerinden gıcırdar diyor. Melekler rahatsız olur. Ama gereksiz bir boşanma. Dur, keyfi. Efendim canım istedi gittim ben. Böyle değil sizinki tabii muhtemel. Sizinki tabii problemleriniz var. O problemleri aşamadınız. Ondan dolayı da elbette ki sizin boşanma hakkınızı İslam kabul ediyor. Bazı dinlerde evlenmek yok, bazılarında boşanmak yok.
Çok
İslam'da evlenmek sünnet, boşanmak mekruh, doğru değil ama caizdir. Tamam.
dualarınızda olmak istiyoruz hocam. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Beyefendiye de iyi akşamlar diliyorum. Bay bay, ona da selamlarımı iletin.
Akşamlar.
Merhaba, güle güle sana da. Allah'a emanet ol.
Hoşçakalın hocam. Çok sağ olun.
Sağ olun efendim, sağ olun. Tabii ki boşanma güzel değil. Yani boşanmalarda en mağdur olanlar çocuklar oluyor. Onun için çocuklara hassasız. Ama bir aile yürümüyorsa da zoraki yürümez. Değil mi? Bir şey oluşmuşsa, bir sıkıntı oluşmuşsa, çözemiyorlarsa zamana bırakmakta, ben zamana bırakmaktan yanayım boşanmak yerine. Zaman da halletmiyorsa o zaman herkes yoluna bakar.